Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Bugün önemli bir gün çünkü A B D tarafında özellikle enflasyon verisini uzun süredir yatırımcılar bekliyor. Piyasada dün itibariyle zaten fiyatlamaya başlamıştı. Altın tarafında, kur tarafında bunu fazlasıyla hissediyoruz diyebiliriz. OPEC aylık raporu saat ikide gelecek. Euro bölgesinde yine aynı şekilde E, faiz oranı kararı açıklanıyor ama herhangi bir değişim beklenmiyor her zaman olduğu gibi. A B D enflasyon verisinin ardından on beş otuzda açıklanacak A B D enflasyon verisi. Yine Amerika tarafında işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, E C B basın açıklaması ve A B D federal bütçe dengesini takip ediyor olacağız. Volatil bir gün olacak diyebiliriz özellikle öğleden sonrası için. E, biraz konu başlıklarına, haberlere e, değinelim. Evet, Mutlu Bey hoş geldiniz. Erhan Bey, Yüksel Bey, Özgür Bey günaydın size de hoş geldiniz.
E, merhabalar, siz de hoş geldiniz. Nick isminiz Yatırımcı Adam yazıyor. E, ne şekilde <laughs> hitap edeceğimi bilmiyorum ama tabii ki de A B D'deki verinin altına etkisinden de e, bahsedeceğim. Birazdan yorumluyor olacağız ama biraz konu başlıklarına değinelim. E, ardından da veriyle alakalı tahminlerimizi e, sizinle paylaşalım. Biden bir haftalık Avrupa turu için Washington'dan dün ayrıldı. Bir hafta sürecek Avrupa turuna artık çıkmış bulunmakta. İlk durağı İngiltere olacak Biden'ın. Boris Johnson'la ve İngiliz İngiltere Kraliçesi ile görüşecek. on bir on üç Haziran tarihleri arasında G yedi zirvesine katılacak. İngiltere'nin ardından on üç Haziran'da Belçika'nın başkenti Brüksel'e geçecek Biden. on dört Haziran günü gerçekleşecek NATO zirvesine aynı zamanda katılacak ve burada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilk başkan olarak yüz yüze görüşmesini gerçekleştirecek. Çok önemli bir gelişme. E, neler konuşulacak bunları zaten takip ediyor olacağız yine ilerleyen günlerde. Görüşmede ikili ilişkilerin kapsamlı şekilde ele alınması bekleniyor. Biliyorsunuz NATO olayları, S dört yüz olayları var uzun süredir gündemimizde olan. E, Dolayısıyla da e, gelecek olan en azından açıklamalar yine etkileyici olacaktır. E, Joe Biden ardından on beş Haziran'da Brüksel'deki A B D Avrupa Birliği zirvesine katılacak ve son olarak on altı Haziran'da İsviçre'nin Cenevre kentinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya gelecek. Biden ziyaretin amacının NATO ittifakının güçlü olduğunu Çin ve Rusya'ya göstermek olduğunu söylüyor şu an ifadelerinde buna yer veriyor. Putin'le görüşmesinde Rusya'dan A B D'ye dönük siber saldırı iddialarını da aynı zamanda konuşacaklarını kaydetti. Bu siber saldırıya ilişkin biliyorsunuz özellikle petrol tarafında epey bir hareketlenme olmuştu. Günlerce de konuşmuştuk bunu. Evet, gelelim şimdi sorularımıza teker teker biraz e, değinelim. Öncelikle D A X sorumuz var. Erhan Bey'in sormuş olduğu soru var. Erhan Bey, şu anda D A X grafikte de görmüş olduğumuz gibi çok uzun süredir en azından e, gün bazında, yani Nisan ayından bu yana diyelim iki ayı e, neredeyse aşkın süredir e, görmüş olduğunuz gibi elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir görünüme sahip. E, üst üste rekorlar kırdı fakat e, kısıtlı olarak da şu an yatay seyrini hala devam ettiriyor diyebiliriz. Şu açıdan sevinebiliriz. Bir süredir biliyorsunuz on beş bin üç yüz seksen direncini D A X tarafında biz kıramıyorduk. Üzerine çok çıkamıyorduk. Artık çıktık. on beş bin altı yüz beşin önemini zaten devamlı iletiyoruz. on beş bin altı yüz beşin şu an altında seyreden bir görünüm var. E, geri çekilmenin ön planda olması durumunda ki aşağı yönlü hareket biraz daha ağır basacağı benziyor, bilginiz olsun. E, takip etmemiz gereken önemli desteğimiz on beş bin yüz altmış desteği olacak.
Kısa vade içerisinde bir destek belirleyecek olursak da on beş bin dört yüz altmış desteğini siz baz alabilirsiniz DAX tarafında. Yine on beş bin altı yüz beşin üzerinde e, hareketini sürdürmeye devam ederse yükselişin kısıtlı olabil-, olabileceğini söylemiştik. Yani on beş bin yedi yüzleri çok e, kırması e, muhtemel değil gibi duruyor ama ola ki kırdı e, uzun vade içerisinde on beş bin dokuz yüz yirmi direnci e, DAX tarafında yine geçerli olmaya devam ediyor. Bunun dışında yine gram altınla alakalı e, bir sorunuz var. Hemen ona dönelim. Hatta gram altının ardından da bir e, ons altını da yorumlayalım. Veriyle alakalı da e, bilgileri sizinle paylaşalım. Öncelikle beklentiden bahsedelim. Bir önceki veriye göre e, şu anda enflasyon verisiyle alakalı, A B D tarafında gelecek olan veriyle alakalı e, aşağı yönlü bir beklenti söz konusu. E, bir önceki veri A B D enflasyon verisi, TÜFE verisi sıfır nokta dokuz yansırken, e, şu an beklenti sıfır nokta dört yansıyacağı yönünde ki bu Amerikan dolarını bes-, besleyici, yani destekleyici, güç-, güçlendirici bir, e, durum olacaktır. Dolayısıyla beklentinin karşılanması durumunda, e, bir yani ge-, veri gelmesi durumunda daha doğrusu, yani geçe, geçen aya istinaden enflasyonun düşmesi durumunda, e, özellikle ons altın tarafında altın dolar karşısında güç kaybedeceği için bir düşüş söz konusu olabilir, hatta ağır basıyor diyebiliriz satıcılı seyir. Gram altında da beklentimiz aynı şekilde olacak. Lakin beklenti negatif gelmesi durumunda, yani karşılamaması durumunda enflasyon verisinin tekrar altın tarafında alıcılı ataklar, e, söz konusu olabilir. Gram altınla ilgili destek direnç seviyelerini biraz değinecek, paylaşacak olursak bir miktar geri çekilme var. Ons altında da var, gram altında da var. Şu an beş yüz on sekizlerde takip ediyoruz. Ama, e, beş yüz on altı en yakın, e, hedef destek seviyemiz diyebiliriz. beş yüz on altı desteğini gram altın tarafında eğer kır-, kırarsak, e, tekrar beş yüz dört, işte dört yüz doksan iki desteğini orta uzun vadede karşımıza alıyor olacağız. Bilginiz olsun. Yani bizim burada pivot olarak, e, öngördüğümüz nokta dediğimiz gibi beş yüz on altı. Üzerinde tekrar alıcılı ataklar söz konusu olursa, beklenti karşılanmazsa A B D tarafında beş yüz yirmi sekiz direncine hedef alıyor olalım. Onları takip ediyor olalım. Gram altında bu şekilde yorumlamış olalım. Bir de ons altına hatta, e, hemen bir bakalım. Ons altında biliyorsunuz hafta başı itibariyle satıcılı seyir biraz daha ön plana çıkmış durumda şu anda.
Dediğimiz gibi enflasyon verisinin ardından tekrar A B D dolara güç kazanırsa ons altında bir geri çekilme, yani bir düşüş söz konusu olabilir. Satıcılı seyrin devamında ons altın tarafı için konuşacak olursak takip etmemiz gereken önemli destek seviyemiz bin sekiz yüz yetmiş dört desteği olacak. Ee, akabinde yine bin sekiz yüz seksen yedi üzerindeki alıcılı atağını sürdürüyor olursa ons altın seksen yedi pivot diyoruz ve bunu yaklaşık bir aydır falan belirtiyoruz biliyorsunuz ki. E, düzenli olarak da bu seviyeyi baz almaya devam edeceğiz gibi duruyor. E, bin dokuz yüz dört direncini hedef alıyor olacağız ons altında seksen yedinin kırılması durumunda. Enflasyon verisinin ardından zaten gelişmeleri birlikte takip ediyor olacağız. Merhabalar. Los evet. Altına, yani gram altından eğer bahsediyorsanız rezerv anlamında çok da e, etkileyici bir tarafı e, şu an için anlık olarak en azından hissettiğimiz bir tarafı yok. Sadece bir miktar biliyorsunuz satıcılı seyir, yani düşüş e, gram altın tarafında söz konusu oldu diyebiliriz ama doğrudan etkileyen makroekonomik bir durum değil. Temel bir e, veri. O yüzden çok da gram altını etkileyen e, bir durum olmadı diyebiliriz. Sadece şunu söyleyebiliriz. Hani gram altınla ilgili biraz yorumlayacak olursak, biliyorsunuz gram altın e, yükseliş kaydetmişti. Özellikle geçtiğimiz hafta içerisinde epey bir alıcılı atağını sürdürmüştü. Ardından tekrar çekilme oldu demiştik gram altın tarafında. E, düşüşün biraz daha e, ön planda olması dediğimiz gibi söz konusu olacaktır o tarafta. Evet, diğer sorulara biraz değinecek olursak gram altını cevapladık. D A X, ben ons altına değindim. Ee, evet, sorular geliyor. Hı hı. Evet, euro paritesinden, euro dolar ve sterlin dolar paritesinden zannedersem ee, soru geldi. Hemen onları da yanıtlayalım. <clears throat> Özellikle euro dolar tarafı biliyorsunuz e, bir yirmi iki seviyesinin altında şu an e, ayakta durmaya çalışıyor diyebiliriz. bir yirmi iki altında fiyatlamaya devam ediyor diyebiliriz. bir yirmi bir doksan bizim için yine pivottu. E, kıramıyor iki gündür. E, bir önceki gün biliyorsunuz, yani dünden önceki gün bir denemeye çalıştı bir yirmi bir doksanı kırmayı euro dolar ama kıramadı ve tekrar satıcılı seyir e, gerçekleşti. Şu an yatay bir trend var. Grafiğe de bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi yatay görünüm biraz daha ön planda. Gelen veri tabii ki de euro dolar paritesinde de <clears throat> etkili olacaktır. Beklentinin karşılanması halinde euro dolar paritesinde bir düşüş söz konusu olabilir.
E, destek olarak öngöreceğimiz seviye bizim bir yirmi. bir yirmi desteğini euro dolar tarafında takip ediyor olalım. Alıcılı ataklarda bir yirmi bir doksan kırılması durumunda, daha doğrusu bir yirmi üç seksen direncini euro, euro dolar tarafında takip ediyor olacağız. Evet Mutlu Bey, bu pivot dediğim seviye genelde haftalık olarak e, bizim öngördüğümüz seviye. Tabii ki de saatli, e, dört saatli, yani kapanış anlamında soruyorsanız günlüğe düzenli olarak bakıyoruz ama e, bu seviyeler çok da değişken seviyeler değil. Yani çok da bizi yanıltan seviyeler değil. O yüzden siz orta vade için e, algılayabilirsiniz belirtmiş olduğumuz pivotu. Genellikle de zaten takiptesiniz, uzun süredir yayınlara da katılıyorsunuz. Geçerliliğini de zaten test etmiş oluyorsunuz. Evet, Bitcoin sorusu var. Hemen Bitcoin tarafında da yine önemli haberler var. El Salvador'la alakalı resmi olarak Bitcoin'i kabul ettiler. Ee, buna da biraz değineceğiz. Hatta direkt konu başlığına, e, habere biraz e, değinecek olursam şu şekilde aktaralım. Bitcoin tarafına şu an öncelikle grafiğe baktığınız gibi otuz altı bin dolarlarda e, bir görünüm var. Tekrar alıcılı ataklar biraz daha ön planda gibi duruyor. Bukele yedi Haziran'da yaptığı açıklamada Bitcoin önerisinin ülkede yasalaşması halinde El Salvador'un dünyanın en önemli para merkezlerinden biri haline dönüşeceğini hatırlarsak belirtmişti. Ve El Salvador kripto para birimi Bitcoin'in mecliste yasallaşmasının ardından dünyada dijital parayı resmen kabul eden ilk ülke oldu. E, Bukele nüfusun yüzde yetmişinin finansal hizmetlere erişiminin olmadığını, kripto para biriminin sayesinde banka hesabı olmayan nüfusun finansal olanaklara sahip olacağını aynı zamanda söyledi. Bu gelişmelerle birlikte de e, tekrar baktığımızda dün hatırlarsak Bitcoin otuz iki bin üç yüz kırklara kadar gerilemişti. Ardından bu fiyattan alıcı bularak tekrar, tekrar tepki alımlarıyla birlikte yükselişe başladı. Yükselişin devamında yine Bitcoin tarafında bizim takip etmemiz gereken e, önemli direnç seviyemiz alıcılı atakların devamında e, otuz yedi bin yedi yüz yirmi direnci olacaktır. Aşağı yönlü harekette tekrar otuz altı bin doların altına bir sarkma söz konusu olursa maksimum gelebileceği desteği gün içerisinde en azından otuz üç bin iki yüz doksan dolar olarak baz alabilirsiniz. Evet. Ee, şöyle ki şimdi Borsa İstanbul biliyorsunuz yerel bir piyasa. Türkiye'de Borsa İstanbul yüz ve Borsa İstanbul otuz endeksine dayalı pay senetlerinin yer almış olduğu yerli piyasa. Forex piyasası içerisinde yer almayan pay senetleri mevcut. Dolayısıyla biz uluslararası para piyasalarında hizmet verdiğimiz için forex piyasaları olarak e, yerel hisseler, yani Türkiye'ye ait hisseler bu piyasada yer almıyor. O yüzden e, <laughs> konuyla ilgili ne yazık ki çok yardımcı olamayacağım size. Bu arada grafik gitti. Bir dakika vaktinizi alacağım.
Hemen bir grafiği açalım. Kaldığımız yerden sorularımızı da yanıtlayarak cevap verelim. Şöyle getirelim. Evet. <clears throat> Muharrem Bey merhabalar, hoş geldiniz. Bir dakika bekleteceğim sizi, bir grafiği alayım. Evet, Bitcoin ile alakalı soruyu da cevaplamış olduk. Ee, biraz dolar T L tarafına bakalım. Hem siz yurt içi tarafına da biraz e, anladığım kadarıyla sormak istediğiniz o tarafı. Dolar T L kurunu incelememiz de iyi olur. Çünkü enflasyon verisi dolar T L kurunda da yine belirleyici yön arayışında en azından etkili olacaktır. Şu an görmüş olduğumuz gibi sekiz elli altı seviyesinde izliyoruz kur tarafında ve sekiz elli sekiz bizim için önemli. Ee, Mutlu Bey, zaten takip ediyorsunuz, sekiz elli sekiz vurgusunu yine pivot olarak yapıyorduk ve altını çizelim. Bunu orta vade içerisinde e, konuşsak da gün içerisinde bizi hiç yanıltmayan bir seviye oldu e, bu seviye. Buna istinaden yine düşüş şu an ağır basıyor. Hafta başından bu yana sekiz altmış sekizlerden gerileyen bir görünüm var. Aslına bakarsanız ciddi bir düşüş kaydetti diyebiliriz dolar T L için. Buna istinaden yine düşüşün devamında e, takip etmemiz gereken seviye dolar T L kurunda e, bizim için tekrar sekiz otuz sekiz olacaktır. sekiz elli sekizin altındaki kalıcılığı sürerse kur tarafında çok günlük biliyorsunuz e, paylaşım yapamıyoruz. Likidite oranı düşük olduğu için, rasyonel olmadığı için ve yurt içerisinde çok ilgilendiren veriler olmayabiliyor o gün içerisinde. O yüzden enflasyon verisinin ardından bir düşüş olması durumunda sekiz elli sekizin altında sekiz otuz sekiz desteği orta uzun vade için konuşabileceğimiz seviye. E, kısa vade için ya da günlük için e, eğer soracak olursanız sekiz kırk altıyı baz alabilirsiniz bugün düşüşün devamında. Alıcılı ataklarda dediğimiz gibi sekiz elli sekiz önemli. sekiz elli sekiz kırılması durumundaysa sekiz yetmiş sekiz direncini dolar T L için yine takip ediyor olacağız. Evet. <clears throat> Evet, bazı sorular geliyor. <laughs> Evet. Biraz da mizah yapıyorsunuz galiba. Evet, ben biraz çok kısa haber başlıklarına değineyim. O süre zarfında da yine e, gelen normal piyasayı ilgilendiren, en azından forex piyasasındaki enstrümanlarla alakalı olan sorular varsa da onları yine aynı şekilde Yanıtlamaya devam edelim. Amerika tarafındaki haberlere değindik. Ee, Bitcoin tarafındaki haberlere değindik. Biraz Avrupa tarafındaki haberlere değinelim. Biraz da endekslere bakalım isterseniz. Hindistan ve Güney Afrika Cumhuriyeti'nin başını çektiği bazı ülkelerin kovid on dokuz salgınının tedavisi, teşhisi e, ve yayılmasının önlenmesi için fikri mülkiyet haklarını düzenleyen anlaşmanın belli hükümlerinin rafa kaldırılmasını talep eden önerisi e, gündeme gelmiş ve bu konuda müzakerelere başlanmıştı hatırlarsak. Ursula von der Leyen yeni tip koronavirüs aşıları üzerindeki fikri mülkiyet haklarının korunması gerektiğine, gönüllü işbirliğinin sağlanamaması halinde zorunlu lisansmanın e, bir araç olabileceğini söyledi. Aşı üretiminin hem Avrupa'da hem de diğer bölgelerde arttırılması, acil durumlarda gerekli teknoloji ve e, teknik bilgi transferinin sağlanması gerektiğini de aynı zamanda Leyen e, anlatmış oldu. Buna istinaden zaten DAX tarafını yorumlamıştık ama şu an anlık olarak vadeli endeksleri görüyoruz, fiyatlamaları görüyoruz. DAX tarafına baktığımızda şu şekilde negatif bir ayrışma var. Düne istinaden biraz daha negatif bir ayrışma var. Zaten bir geri çekilme gerçekleşti biliyorsunuz ama bu sınırlayıcı oldu. Yaklaşık on beş bin beş yüzlere kadar bir düşüş gerçekleşti. Devamlılığı olmadı. Anlık olarak vadelilerde şu an yüzde sıfır nokta dört yüz yetmiş beş e, negatif ayrışmış duruyor. Amerika tarafına biraz baktığımızda pozitif ayrışmış duruyor. Asya tarafı özellikle sabah e, bayağı bir e, yukarı yönlü yeşildi tamamen. E, şu an kısmen pozitif diyebiliriz yine e, Asya tarafı için. Evet. Muharrem Bey, ons altını cevapladık, ons gümüşü cevaplamadık. Hemen ons gümüş sorunuza da e, ben sizin cevap vereyim. Onu da hemen bir inceleyelim. Şimdi ons gümüş tarafına baktığımızda şu an dünkü görünümden çok bir fark yok aslına bakarsanız. Yatay olarak hareketliliğini yirmi yedi elli üzerinde şu an e, korumaya devam ediyor ons gümüş. E, alıcılı atakların yani yükselişin devamında bizim takip etmemiz gereken önemli direnç seviyelerini konuşacak olursak yirmi yedi on demiştik, önemli demiştik. yirmi yedi onun üzerinde takibini sürdürmeye devam ederse ons gümüş yirmi sekiz yetmiş beş direncini takip ediyor olacağız. yirmi yedi on altında e, saçı, satıcılı bir tabloyla tekrar karşılaşmamız halinde yirmi altı kırk beş desteği önemli ons gümüşte e, bu seviyeleri baz alabilirsiniz Muharrem Bey. Evet, konu başlıklarına değindik, endekslere göz attık, e, soruları cevapladık. Dolar T L tarafına, ons altın, gram altın, DAX tarafına e, baktık.
Son olarak ben tekrar bir notlarıma bakıyorum. Tamamını hemen hemen yanıtlamış olduk. Ee, gelen bazı sorular var. Dediğimiz gibi piyasayla çok da ilgili olmayan e, ya da forex piyasasına dahil olmayan e, bazı konular şu anda e, okuyorum. O yüzden ne yazık ki bu konuda çok yardımcı olamayacağım. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.